Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan da gördüğünüz gibi bugün size Carparking gelecek yeni güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi beş gün önce şu an ekranda duran videoyu çekmiştim. Yani Carparking gelecek güncelleme hakkında video çekmiştim. Ve o videoyu yalnızca dört gün içerisinde bin beş yüz like geldi ve devamını çok fazla istediniz. Ve arkadaşlar yeni güncelleme hakkında yeni bilgiler öğrendim. Bugün bunları size söyleyeceğim. Cidden çok heyecanlıyım çünkü öğrendiğim bilgiler arasında çok güzel arabalar var. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve arkadaşlar yirmi bin aboneye çok az kaldı. Yani son iki yüz veya üç yüz abone falan kaldı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yeni güncelleme hakkında bir tane bilgi öğrendim ve çok sağlam bir bilgi. Yani cidden efsane bir şey, bunu size söyleyeceğim. Zaten görüyorsunuz şu an oyuna eski güncellemede gelen minibüste giriyorum. Şimdi arkadaşlar size hemen yeni güncelleme hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz zaten bundan önceki videomuzda da aslında anlatmıştım. Şu an üstteki i butonda var bu arada, gidip izleyebilirsiniz. Orada çoğunu anlatmıştım. Bugün o anlattıklarımın üzerine bir şeyler ekleyeceğim. Yani yani aslında şu an diyeceğim çoğu şey ilk videoyla aynı ama sadece bir şey farklı ve o bir şey efsane bir şey. Farkındayım, cümlenin içinde çok fazla bir şey kelimesini kullandım. Bundan sonra bir şey demek yok. İlk önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, telefona yeni uygulamalar gelecek ve bu uygulamalar meslek üzerine olacak uygulamalar. Yani işte ne bileyim polis, itfaiye, ambulans falan filan derken böyle şeyler gelecek.
Falan filan dersin.
Bu kesin abi, yani şuradaki telefonu böyle boş bırakmazlar bence. Yani gördüğünüz gibi sadece bir taksi uygulaması var. Buraya birkaç tane de uygulama ekleyecekler kesin. Onun dışında öğrendiğim şey efsane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bir minibüste girdim oyuna. Çünkü arkadaşlar galiba duyduğuma göre büyük bir ihtimalle oyuna ikinci minibüs geliyor. Yani ilk duyduğumda bayağı şaşırdım. Niye oyuna iki tane minibüs getiriyor? Aslında üç tane oluyor yani transitte, eğer transitte sayarsak üç tane oluyor. Bildiğiniz gibi bu arabayı bundan önceki güncellemede getirmişlerdi ve bayağı güzel. İçine dokuz kişi falan binebiliyoruz. dokuz kişi değil de iki kişi binebiliyoruz yani gördüğünüz gibi öne iki, onun arkasına iki, onun arkasına üç. Şimdi arkadaşlar yeni gelecek minibüs Toyota'nın bir minibüsü. Toyota Hiace. Bence yani büyük ihtimalle bu araba gelecek. Şimdi farkındayım. Şimdi Toyota Hiace dediğimde kimsenin aklına bir araba canlanmamıştır. Çünkü bu arabayı çoğunuz bilmiyorsunuz. Ki bu arada ben de bilmiyordum. Evet abi, Google amcayı sordum ve gördüğünüz gibi fotoğraflara bakıyoruz. Toyota Hiace böyle bir araba yani gördüğünüz gibi şu tür bir araba. Gördüğünüz gibi arabanın içi böyle. Bu arada bence bayağı güzel yani gördüğünüz gibi çok lüks. Yani şöyle bir araba işte, Japon tarzı bir araba. Zaten ben size söylemiştim güncelleme gelmeden önce. Arkadaşlar bu oyunun yapımcısı çok garip bir adam. Yani genelde oyuna güncelleme getirdiği zaman Japon arabalarını getiriyor. Yani ne bileyim Toyota, Nissan, işte Subaru falan filan böyle garip garip arabalar getiriyor. Çoğumuzun istediği hiçbir arabayı getirmiyor. İşte Renault Kangoo olsun, Doblo olsun, ne bileyim işte falan bir sürü araba var aslında. Yani ticari olarak çok fazla araba var ama gidiyor garip arabalar getiriyor. Yani ben şahsen Toyota Hiace'yi şu an ilk kez hayatımda duyuyorum. Daha önce hiç duyduğum bir araba değildi bu. Yani açıkçası şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ben çok da mutlu olmadım. Çünkü gördüğünüz gibi zaten oyunda bir tane minibüs getirdi. Yani niye iki tane ikincisini getiriyor? Eğer abi getirirse çok gereksiz olur. Çünkü zaten bir tane minibüs var ve bu minibüsü kimse kullanmıyor. Ya şu an mesela online'a girin abi, şu minibüsten neredeyse kimse de yok. iki üç kişi anca çıkar yani. Çünkü abi alsan alınmıyor, satsan satılmıyor, kimse almıyor, Sürmek zaten çok zor. Ha bak şöyle bir şey var. Ideal'da bir roleplay'lerde falan kullanılabilir bir araba. Yani ona bir şey demiyorum. Ama abi bence oyuna ikinci minibüs çok gereksiz olur. Yani bu arabanın gelme ihtimali çok yüksek. yüzde doksan, yüzde seksen gibi bir ihtimal var. Ne diyeyim abi yani ben biliyordum aslında böyle garip bir arabanın geleceğini biliyordum. Çünkü abi oyunun yapımcısı hiç şaşırtmıyor. Yani farklı şeyler getirmiyor. Hep aynı şeyler. Mesela abi Fiat Linea. Bak on numara araba. Çoğu yerde kullanılıyor. Türkiye'de çok sevilen bir araba. Fiat Egea, ne bileyim işte Fiat Doblo. Bu arabalar çok popüler arabalar. Ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Fiat Doblo mesela sadece Türkiye'de ünlü olan bir araba değil yani. Yurt dışında çok ünlü. Mesela bugün gidin abi Almanya'ya. Almanya'da yine Fiat Doblo var. Yani bu arabalar her yerde var. Her yerde popüler ama abi oyun yapımcısı bunları bir türlü getirmiyor. Abi bence şöyle bir şey olması lazım. Güncelleme getirmeden önce bir anket paylaşmaları lazım. Yani getirecekler ara- arabaların anketlerini paylaşacaklar. Biz onların arasından seçeceğiz abi. En çok sevilen araba da getirilsin bence. Hani böyle bir sistem yaparlarsa çok güzel olur. Çünkü mesela ben bu Toyota Hiace'yi istemiyorum mesela. Çok saçma bir araba. Ben, ben bu arabayı kullanmam abi. Gelse de kullanmam. Hiçbir şeyime yaramaz. Modifiye seçeneği de gelmez zaten bu arabaya. Ya benim için çok gereksiz bir araba olur. İnşallah gelmez abi. Yani farklı bir şey gelir bunun yerine. Ha bu arada duyumlarıma göre bir tane araba değil iki tane araba gelecekmiş. Tabii ki de şaşırmayın arkadaşlar. İkisi de Japon malı yani. İkisi de büyük ihtimalle Toyota falan olur. Bilmiyorum yani. Oyun yapımcısının Japonlara karşı bir garip bir şey var. Hani Japon serverlarını kapatıyor ama Japon arabalarını çok seviyor. Yani cidden çok ilginç, diyecek bir şey yok. Ha bir de abi şunu demek istiyorum. Hani güncellemeyle birlikte inşallah şuradaki şeyler de değişir. Yani gördüğünüz gibi iki elli beş, iki otuz üç, bir doksan dokuz, bir seksen sekiz diye kaldı bunlar. Yani artık bir değişme zamanı geldi bence bunların. Bir de abi inşallah tıra Dorse gelir ya. İnşallah bak çok dua ediyorum. Harbi diyorum mükemmel olur ya. Böyle düşünseniz abi tırla böyle Dorse'ye bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani Dorse'yi bir yere bırakabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz falan. Düşünmesi bile mükemmel ya. Harbi diyorum çok güzel olur ama bilmiyorum getirirler mi? Bir de abi bence şunu söylemek istiyorum. Şu kadranın artık değişme zamanı geldi. Yani dandik olmaya başladı. Şuraya daha yenilikçi bir kadran getirebilirler. Yani böyle daha çok böyle sportif bir kadran. Gördüğünüz gibi çok eski duruyor yani. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama bence çok eski duruyor ya. Evet, benim yeni güncelleme hakkında duyduklarım bu kadar. İki tane yeni araba gelecek ve telefonu yeni özellikler gelecek. Bunu kesinlikle duydum. Meslek de gelecek. Tabii ki de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çoğu şey değişmeyecek bu arada. Mesela atıyorum oda sınırı on beş kişi ya. Değişmeyecek abi, yine on beş olacak. Ama abi car parking'e şöyle dıştan bir baktığınızda, yani ilk car parking ve şu anki car parking karşılaştığınızda dağlar kadar fark var. Yani oyun cidden çok iyi gelişti. Yani bu zamana kadar çok güzel geldi. İnşallah bu saatten de sonra güzel gider. Ha bir de arkadaşlar şunu biliyorsunuz zaten, YouTuber rozeti. Oyunda artık rozet sistemi gelecek. Yani mesela atıyorum artık oyunda saat iki bar bile olmayacak. Orijinal olacak ve benim hesabım üstünde YouTuber simgesi olacak. Ama abi şöyle bir şey var. Bunu alabilmek için kırk bin abone olması lazım. Ve benim daha yirmi bin bile olmadı neredeyse. Ama abi ben inanıyorum başaracağız yani. Ben her gün video atmaya devam ettikçe, siz bu videoları izledikçe, beğendikçe kesinlikle kırk bini bırakın altmış bin, yetmiş bin çok fazla ilerleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar Bilo kalan. Eğer kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Yani Kibar Bilo ailesi yirmi bin aboneye neredeyse vardı. yirmi bin kişilik bir aile olduk. Cidden çok teşekkür ediyorum. Nice kırk binlere, nice elli binlere. Siz destek çıktığınız sürece bunlar çok kolay bir şekilde yapılabilecek şeyler. Bu videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar Bilo'yla kalın. Bay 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 efendim. Ulan dağa da çıktık lan.